Sedat Peker bugün yaptığı paylaşımda Türkiye'nin gündemini meşgul eden Musa Orhan'ın avukatı tarafından ünlü sanatçı Ezgi Mola'ya açılan dava hakkında bir açıklama yaparak A K P milletvekili Tolga Ağar tarafından tecavüze uğrayıp sonra da öldürülen Yeldana Kaharman Hanım'ın çelişkili adli tıp raporuna rağmen soruşturma açılmazken başka tecavüzcülere karşı laf söyleyen Ezgi Mola hanımefendiye dava açılması insanlığın ve vicdanın bittiği andır ifadelerini kullandı. Diğer paylaşımlarında ise hedefinde Doğu Perinçek vardı. Yaptığı paylaşımda sözlerine Doğu amca kendisine ülkücü katili dediğim için hakkımda suç duyurusunda bulunmuş. Doğu amca sen sadece ülkücü katil değilsin. Aynı zamanda diğer sol fraksiyonlara mensup birçok solcunun da katilisin. Doğu amca sen nasıl bir şeysin? Vallahi sen türünün son örneğisin diye başlarken Doğu amca senin kutsal dinimiz ve Peygamber Efendimiz hakkındaki düşüncelerin daha önce yazdığın kitaplarda ve ön sözünü yazdığın kitaplarda mevcut. İki gün önce televizyonlarda Hazreti Muhammed deyip övgüler diziyordun. Sen kibar fakat rüzgar gülü gibi bir insansın diyerek sonlandırdı.